Merhaba geleceğin kaşifleri. Uzay Kampı Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzay ne kadar büyüktür sorusu bize en çok sorulan sorulardan birisidir. Biz de bu videomuzda uzayın sonu var mıdır sorusuna cevap arayacak ve sizlerle evrenin sınırları hakkında konuşacağız. Uzayın sınırlarını keşfe çıkmadan önce bilmemiz gereken konulara bir göz atalım. Bundan tam 2.8 milyon yıl önce ilk insanlar yeryüzünde yaşamaya başladı. O günden bu yana hep gökyüzüyle ilgili meraka sahip olan insanoğlu hala uzayı ve uzayın derinliklerinde neler olup bittiğini anlamaya ve keşfetmeye çalışıyor. Şimdi biz de canlılığın varlığının bir sembolü olan mavi yuvamızdan yola çıkalım ve ondan yavaş yavaş uzaklaşırken evrenin sınırlarını birlikte keşfedelim. Dünya, 4,5 milyar yaşında devasa bir kaya kütlesi. Aynı zamanda bildiğimiz kadarıyla üzerinde canlı barındıran tek gök cismi. Ekvatordan ölçüldüğünde çevre uzunluğu 40.075 kilometre olan bu gezegen 7 kıtadan oluşur. Yaklaşık 4'te 3'ü de o güzel mavi rengi veren okyanuslarla ve denizlerle kaplıdır. Tüm bu denizler, okyanuslar, buzullar, kayalar ve canlı organizmalar dünya sistemini oluşturur. Bu uzun yolculukta dünya bizim başlangıç noktamız olacak. Nasıl ki dünya farklı öğelerden oluşan bir sisteme sahipse, dünyadan uzaklaşmaya başladığımız anda dünyanın da farklı bir sistemin parçası olduğunu görürüz. Bu sisteme güneş sistemi adı verilir. Güneş sistemi bir yıldız, 8 gezegen ve milyarlarca irili ufaklı kaya parçalarından oluşur. Bu kaya parçaları bir kuyruklu yıldız, bir asteroid veya büyük bir kütleye sahipse bir cüce gezegen olabilir. Yıldızımız Güneş ise yaklaşık ömrünün yarısında olan orta seviye bir yıldızdır ve bizden, yani dünyadan ortalama 150 milyon kilometre uzaklıktadır. Şimdi çok daha uzaklara gideceğiz ve kat edeceğimiz kilometre çok daha büyüyecek. Astronomlar uzay ortamındaki bu uzun mesafeleri ölçmek ve daha rahat hesaplamalar yapabilmek için astronomik ölçüm birimini geliştirmişler. Bu birimi şu şekilde düşünebiliriz. Dünya ile Güneş arasındaki mesafe olan 150 milyon kilometreyi astronomlar bir astronomik birim olarak adlandırmışlar. Bu durumda bizden yaklaşık 450 milyon kilometre uzakta olan bir cisim astronomik birim olarak bizden sadece 3 astronomik birim uzaktadır. İşte bu birim sayesinde hesaplamalar çok daha kolay ve daha az hata ile yapılmaktadır. Yavaş yavaş güneş sisteminden uzaklaşıyoruz. Şimdiki durağımız ise güneşin yıldızlar arası komşuları olacak. Bu noktada birçok yıldızdan oluşan farklı bir sistemi görüyoruz. Güneşe en yakın yıldız olan Alpha Centauri A gözümüze çarpıyor.
Yakınlığını açıklayacak olursak Alpha Centauri A Güneş'ten tamı tamına 4.3 ışık yılı uzaklıktadır. Astronomik birim olarak bu mesafe 271.937 astronomik birime denk gelir. Haydi yolumuza devam edelim. Şimdiki durağımız tamamını henüz gözlemleyemediğimiz fakat ışık kirliliğinin çok az olduğu noktalarda gece gökyüzünde bir yıldızlar çizgisi gibi gördüğümüz Samanyolu Gökadası. Bu kocaman gökadanın çapı yaklaşık 100.000 ışık yılı uzunluğundadır. İçerisinde güneşimiz gibi milyarlarca yıldız ve güneş sisteminin gezegenleri gibi milyarlarca gezegen barındırmaktadır. Peki Samanyolu Gökadası'nın bir komşusu var mı? Bu soruyu bir sonraki durağımızın işareti olarak düşünebiliriz. Evet, şimdi de bölgesel galaktik gruptayız. Değil güneşi görmek, 100.000 ışık yılı uzunluğundaki Samanyolu Gökadası bile şu an küçücük duruyor. Samanyolu Gökadası'nın çok yakınında ona çok benzeyen başka bir gökada daha var. İşte o gökada çok ama çok uzun zaman sonra Samanyolu Gökadası ile birleşerek yeni, devasa bir gökada oluşturması beklenen Andromeda Gökadası'dır. Bölgesel galaktik gruptan uzaklaşırken o devasa gökadalar küçülmeye başlıyor ve bizler Virgo Üst Kümesi adında yeni bir bölgeye ulaşıyoruz. Bu alanda Samanyolu ve Andromeda gökadalarının oluşturduğu bölgesel galaktik grup gibi birçok farklı gruplar ve gökadalar mevcut. Virgo üst kümesinin yerleştiği alan yaklaşık 110 milyon ışık yılı çapındadır. Her ne kadar birkaç rakamla ifade edilse de inanın bu alanın büyüklüğü insan aklının hayal edebileceğinden bile çok ama çok büyüktür. Yolculuğumuza devam ettiğimizde ise tıpkı Virgo üst kümesi gibi içerisinde gökadalar barındıran diğer üst kümelerin buluştuğu alana geliyoruz. Bu alan ise bölgesel üst kümeler olarak adlandırılıyor. Haydi gözlemlenebilen en uzak gökadaya gidelim. Şu anda evimiz olan o minik mavi noktadan yaklaşık 32 milyar ışık yılı uzaktayız ve GNZ-11 isimli gökadayı ziyaret ediyoruz. Bu gökada Samanyolu Gökadası'ndan 25 kat daha küçük olup Samanyolu Gökadası'nın yıldız kütlesinin sadece %1'ine sahiptir. Biliyoruz ki evren Big Bang yani büyük patlamadan bu yana çok ama çok hızlı bir şekilde büyümeye ve genişlemeye devam ediyor. Fakat insanoğlu olarak gözlemleyebildiğimiz evren işte bu kadar. Tabii ki bir önceki videomuzda da bahsettiğimiz yeni gönderilecek uzay teleskopları ve yeni yapılacak keşifler sayesinde gelecekte belki de çok daha ötesini görecek ve çok daha fazla bilgiler elde edeceğiz. Peki ya büyük patlamadan önce ne vardı? Evrenin sıcak ve yoğun madde, antimadde ve radyasyonla dolu bu halinden hemen öncesine gittiğinizde ne görürdünüz? Yorumlarınızı bu videonun altına yazabilirsiniz. Evrenin sonuna belki hiçbir zaman ulaşamayacağız. Ama bu konumuzun sonuna geldik. 26 Mart 2020 gününden bu yana her hafta sizlerle uzay ve uzay bilimleri hakkında birçok farklı bilgileri paylaştık ve paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız muhteşem içeriklere sahip eğitim videolarımızı kanalımızdan izleyebilirsiniz. Her hafta ilginç konularla paylaşımlarımız devam edecek.
Bu ve buna benzer konulardan hemen haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Facebook, Instagram, Twitter gibi sosyal medya hesaplarımızdan da bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri uzayın derinliklerinden bambaşka konularla karşılamak dileğiyle. Hoşça kalın.